Bugünkü konumuz şiirde ölçü ve uyak, yani diğer adıyla ahenk ögeleri. Edebiyat sözcüğünün kökü Arapça bir sözcük olan edep, edep kökünden gelmektedir. Edebiyat sözcüğü tanzimattan e, sonra bizim dilimizde kullanıla, kullanılmaya başlanmıştır. En yaygın tanımıyla edebiyat, insanın duygu, düşünce ve hayallerini söz ya da yazı ile güzel ve etkili bir biçimde ifade etmesi sanatıdır. Edebiyatta tabii anlatım yolları var. Bu anlatım yollarını biz ikiye ayırıyoruz. Bunlardan biri nazım, yani diğer adıyla manzum veya şiir. Diğeri nesir, mensur, inşa, düz yazı. Üçü, üçü de nesir kavramını karşılamakta. Bizim bugünkü konumuz nazım yani şiir olduğu için nazım ögeleri üzerinde duracağız. Nazım nedir? Duygu, düşünce ve isteklerin ölçülü ve e, uyaklı, uyumlu bir şekilde anlatılmasıdır. Arapça söylenişiyle nazım dizmek demektir. Eskiden nazım biçimindeki yazılara manzum, küçük nazım parçalarına da manzume deniyordu. Nazım yazanlara da nazım adı, yani şair e, deniyordu.